Kıyamadım ona. Tabii bu sizin bebeğiniz. Ama yine de içimden bir ses yapma dedi, kıyma. Benimle birlikte büyüyen, kalbi atan, bana kendini hissettiren bir canlı var diye düşündüm.
İyi ki de yapmamışsın. İyi ki de içindeki sesi dinlemişsin.
Kıymet Hanım sizin bebekten vazgeçtiğinizi, onu istemediğinizi söyledi. Ama ben inanmadım ona.
Nereden biliyordun?
Bilmiyorum. Yani bu sadece bir his. Tam alınacağı anda içimden bir ses yapma dedi. Yapma, dur. Belki beni durduran şey buydu. Ben sizin gözlerinizde görüyorum Kahraman Bey. Siz bu bebeği çok istiyorsunuz. Onun doğacağı günü sabırsızlıkla bekliyorsunuz.
Evet. Ben de çok istiyorum.
Ama benim anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Kıymet Hanım size sormadan, sizin haberiniz olmadan nasıl böyle bir şey cesaret eder? Bu bebek onun için de çok önemli değil miydi?
Defne'nin intiharı hepimizi çok sarstı. Annem de bu yüzden böyle bir şey yaptı galiba. Bunun sorunları çözebileceğini düşündü. Bilmiyorum.
Peki Defne Hanım, o niye bebeği istemiyor? Affedersiniz, bunlar sizin sorunlarınız. Beni ilgilendirmez.
Bunları konuşmayalım şimdi. Bir şeyi merak etme. Ben bu bebeği istiyorum. Oğlumu istiyorum. Hadi hava soğudu, sen içeri geç istersen.
Siz
Annemle konuşmam lazım. Bana bu yaptığının hesabını verecek.
bebeği aldırmadığımı söyleyecek misiniz?
Söylemeyeceğim. Hadi daha fazla üşüme sen. Kendine iyi bak.
Merak etmeyin.
Ben yine gelirim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kalın.